Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Ozan Akbaba'nın bugünkü yepyeni tatil paylaşımlarını getirdim. İşte tatiline Azerbaycan'da devam eden oyuncu Ozan Akbaba'nın bugünkü Azerbaycan görüşmelerinden ve arkadaşlarıyla birlikte eğlenceli tatil paylaşımlarından yeni görüntülerini sizler için getirdim. İşte Azerbaycanlı arkadaşlarıyla birlikte selfie çektiren muhteşem kareleri gelen Ozan Akbaba'nın bugünden yepyeni görüntülerini sizler için sunuyorum. Oğlu ve karısıyla birlikte Azerbaycan gezintisinden birbirinden güzel kareleri geldi. Bakalım Azerbaycan seferinin altından neler çıkacak? Ozan Akbaba yeni işbirlikleriyle mi ilerliyor? Yeni günlerde sizler için yeni haberleri iletmeye devam edeceğim. Eğer sizler de Ozan Akbaba'nın yepyeni haber ve bilgilerini kanalımda izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.